Kıymetli hocam, biliyorsunuz izleyicilerimiz sürekli merak ettiklerini bize soruyorlar. Ben de bununla alakalı size sormak istiyorum. Ramazan ayının gölgesi üzerimizi kuşattı. Yaklaşan Ramazan ile alakalı neler söylemek istersiniz? Ramazan'a nasıl hazırlanmalı bir Müslüman?
Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men feriha bi duhuli Ramazan harramahullahu ceseduhu alen niran. Kim Ramazan-ı Şerif'in gelişiyle sevinirse Allahu Teala onun bedenini, cesedini cehenneme haram kılar diyor. Şimdi Ramazan-ı Şerif elhamdülillah gelişiyle bizim sevindiğimiz, kalplerimizin ferahlandığı, rahmet, bereket, mağfiret ayı, günahların affedildiği, sevapların bol bol karşılık bulduğu ve Rabbimizin cehennemden binlerce, milyonlarca insanı affetmek için bahaneler aradığı ve sebepler yarattığı bir ay. Rahmet ayı diyoruz ama insan şunu dememeli. Yani Ramazan ayı zahmet ayı gibi değerlendirmemeli. Yani şimdi aç kalacağız, susuz kalacağız, ondan sonra işte akşama kadar nasıl orucumuzu tutacağız şeklinde bir değerlendirme. Rabbimiz, Peygamberimiz rahmet derken bu aya biz sanki zahmet ayı demiş oluruz, Allah muhafaza.